Helikopter kazasında Genelkurmay Başkanı'nı kaybeden Hindistan bu kazaları araştırmaya başladı. Sen Amerika'yı hiçe sayıp Rusya ile hava savunma sistemi anlaşması yapacaksın. Bu sistemleri alıp kuracaksın ve hiçbir şey olmamasını bekleyeceksin öyle mi? Sizin bütün istihbaratınızı ele geçiren Amerikan C I A'nin boş duracağını mı düşünüyordunuz? Amerika canını acıtmadan bırakmaz. Tecrübe konuşuyor. Genelkurmay Başkanı Rawat, eşi, bazı aile üyeleriyle beraber askeri personeli taşıyan helikopter dün Tamil Nadu eyaletinde Oti kenti yakınlarında düşmüştü. Hindistan'da son beş yılda askeri otuz dört uçak ve yedi helikopter kazaya karıştı. Hindistan Savunma Bakanı Rajnath Singh, Mart iki bin yirmide parlamentoda yaptığı konuşmada ülkede iki bin on altı ve iki bin on dokuzda askeri hava araçlarının karıştığı kazalarda yirmi beş uçak ve dört helikopterin düştüğü bilgisini paylaştı. on Rus yapımı MiG, üç çok rollü Sukhoi ve dört Jaguar tipi savaş uçağının yanı sıra iki yük uçağı ve altı eğitim uçağı düşen otuz dört uçaktan bazıları arasında yer alıyor. Ülkede iki bin yirmi ila iki bin yirmi birde dokuz uçak ve yedi helikopter düştü. Hindistan Hava Kuvvetleri'ne ait savaş uçaklarının yirmi altı Şubat iki bin on dokuzda Pakistan hava sahasını ihlal ederek sınır eyaleti Hayber Pahtunhva'daki Balakot kentine düzenlediği saldırının ertesi gününde Hint Hava Kuvvetleri'nin bir savaş uçağı düştü. Jammu Keşmir'in Budgam bölgesine düşerek ikiye ayrılan uçaktaki iki pilot ve bir sivil hayatını kaybetti. Kazayla ilgili yapılan soruşturmada helikopterin dost kurşunuyla vurulduğu sonucuna ulaşıldı. iki bin on üç yılında dönemin Savunma Bakanı Antony, bin dokuz yüz altmış üçten bu yana yaklaşık dört yüz seksen iki MiG yirmi bir savaş uçağının düşmesi sonucu yüz yetmiş bir pilot, otuz dokuz sivil ve sekiz personelin öldüğünü söyledi. Hindistan'da havacılık üzerine yayın yapan bir internet sitesinin hava, deniz, kara kuvvetleri gibi Hint ordusunun tüm komutanlarıyla ilgili verilerine göre iki bin on altıdan bu yana elli sekiz uçak kazası meydana geldi. Hindistan Savunma Bakanlığı iki bin dört yılında hava araçlarının yaptığı kazaların nedenini belirlemek ve kapsamlı bir eylem planı hazırlamak için uzmanlardan oluşan bir komite oluşturdu. Komite Mayıs iki bin beşte tamamlandığı raporunda Havacılık Güvenliği Organizasyonu'nun modernize edilmesi ve güvenlikle ilgili birimin yönetiminin bağımsızlaştırılması gerektiği belirtildi. Bakanlık da iki bin beş yılında havacılık kazalarının en aza düşürülmesi için uçak mürettebatı ve teknik personelin eğitim yöntemlerinde değişikliğe gidildiğini açıkladı. Envantere dahil edilen eğitim uçakları ve simülatörlerin kaza oranlarını düşürdüğü bilgisi paylaşıldı. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bizi YouTube'dan ve diğer mecralardan da takip etmeyi unutmayın.